Bunların inandıkları, Kur'an'ın da bize beyan ettikleri bir hakikat var. İsra suresinin ilk on ayetini bu nazarla okursanız bunu göreceksiniz. Allah orada şöyle bir şey söylüyor. Allah bunlara bir bela gönderdi. Bir belayla yerlerinden, yurtlarından edildiler ve bütün her şeyleri yıkıldı. Bir kez daha gelecek. Bir kez daha Allah gönderecek bunlara. Onlar bu gelecek olanı biliyorlar ve bu nereden gelecek? Birinci ordu nereden geldiyse ikinci ordun da oradan gelecek. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum burada size. Birinci ordu nereden geldi? Babil kralı Buhtunnasır Babil denilen coğrafyadan geldi ki Mezopotamya dediğimiz bölge, yani bugün kısmen Irak'ta, bir kısmı Suriye'de ama büyük bir kısmı Türkiye'de, Doğu ve Güneydoğu'da olan bölgede. O bölgeden gelen ordular, Babil ordusu, Buhtunnasır'ın ordusu yerle bir etti. Bir kez daha aynı coğrafyadan gelecek ve ikinci kez onların sonu gelecek. Bu son inşallah kıyameti olacak onların. Onun için Tevrat gelecek olan onlara kuzeyin aslanları diyor. Ve bugün bütün mesele o kuzey, kuzeyin aslanlarının bu coğrafyaya gelmemesi üzerine kilitlenmiştir. Neden bugün Türkiye'de Kürt meselesi bitmiyor? Neden doğuda terör olayı bitmiyor? Niçin bu mesele kaşınıp kaşınıp ikide bir bizim karşımıza geliyor? Neden bütün dünyanın gizli örgütleri bugün doğuda, güneydoğuda cirit atıyor? Siz buradan anlayın. Bu öyle basit bir hadise değildir. Ve inşallah o coğrafyadan Selahaddin'in torunlarının yetişmesine dair olan o korku onların yüreklerine korku salıyor. Ama korkunun ecele faydası yok. Allah'ın izniyle bir gün Selahaddin'in torunları yeniden aynen dedeleri gibi Kur'an'a, sünnete dönecekler. Bu manada kuzeyin aslanları olacaklar. Bu manada buralara gelecekler ve bir kez daha burayı asli haline, o özlediğimiz günlerine kavuşturacak.